Merhaba arkadaşlar, ben Türkay Yetkin, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir, Bandırma, Edincik'teyim. 6 dönüm bir zeytinlik var. Hemen burası değerli izleyiciler. Resmi kadastro yolumuz da zeytinliğimize cephe. Burada en güzeli ne arkadaşlar? Ne Barış burada en güzeli?
Kesinlikle bu manzara.
Evet bak yavaş yavaş şöyle, izleyicilerin acelesi yok. Şöyle bir yavaş yavaş Erdek'i izletir misin? Şu deniz manzarasını, aşağı bakın koylar var. Düzler, ocaklar, Erdek. 6 dönüm bir zeytin tarlası. Tapuda da zeytinlik yazıyor. Bakın kadastro yolumuz da burası. Şimdi arkadaşlar ben yerin içine doğru giriyorum. Yerimiz arkadaşlar %20, %25 bir meyil var. İçerisi komple zeytin ekili ve değişik bir tonda yeşil arkadaşlar. O kadar böyle canlı bir yeşil ki bakar mısınız? Yani ilk dikkatimi çeken bu yeşillik oldu. Çok farklı bir yeşilliği var. Aynı bakın kamerada gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir farkı yok. İçerisinde böyle zeytinler var. Bakın. Parsel sorgulamadan da bakayım nereye kadar gidiyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an yerin içerisindeyiz. Bakın.
Komple zeytin dikmişler. Ciddi bir meyil yok. İçerisinde böyle çapraz yan dolaşıyoruz. Yukarısı Tokiler ve hemen karşısı deniz manzarası. Bu taraftan da arkadaşlar bakın deniz komple gözüküyor. Daha da aşağılara kadar gidiyor. Bayağı gidiyor arkadaşlar yerimiz. Şimdi en aşağı kadar gider gelirdim fakat saat 5 oldu. Bugün bütün gün çekim yaptık ve aynı zamanda niyetliyiz de. O yüzden biraz tabii kendimizi de çok yormadan, zaten bizim yerimize artık dronlar bu işi çok güzel yapıyor. Etrafı daha iyi gösterecek size. Biz en azından içine girdik. İçi nasıl onu gösterdik. Ağaçları biraz yakından çektik, zeytin ağaçlarını. Bakalım bu yer kimin olacak arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.